Merhabalar, Cansu Taşçı Gülsün ben. Cansu Taşçı Couture gelinlik firmasının sahibiyim, moda tasarımcısıyım. Mesleğe lise hayatımda girdim diyebilirim. Ee, Yalova Kız Meslek Lisesi Tekstil Konfeksiyon Bölümü mezunuyum. Daha sonrasında Ege Üniversitesi'nde Tekstil Konfeksiyon Bölümü okudum. Ee, üniversiteden sonra da İstanbul'da özel bir e, moda okulunda moda tasarımı eğitimi aldım. iki üç yıllık bir meslek hayatından sonra kendi iş yerimi açmaya karar verdim ve Yalova'ya geldim. Ee, bu benim lise hayalimdi zaten. Kendi iş yerimi kurmak ve moda evi açmak. Aslında e, yıllardır istediğim bir şeydi. Birçok şey <laughs> istiyorum tabii ki. Sergi, defile, fuar, e, kısmen yaptım da e, bu tarz şeyler ama e, böyle bir sergi ilk kez yaptım Yalova'da. E, buraya açıkçası Yalova Kent Müzesi ilham oldu <laughs> diyebilirim. Çünkü e, yine hangi sergiye geldiğimi hatırlamıyorum ama bir sergiye geldiğimde burada e, gelinliklerin de çok e, güzel durabileceğini düşündüm. Çünkü e, atmosferi, yapısı e, çok özel bir bina. Daha sonra ilk defile düşündüm tabii. Defile yapmak istiyordum bu yıl onuncu yılım olduğu için ama bazı olumsuz e, şeylerden dolayı yapamadım. Sergi fikri daha açıkçası hoşuma gitti, daha samimi geldi bana ve dediğim gibi e, Kent Müzesi'nin yapısı, dokusu beni buna itti diyebilirim. E, sergide hem çizimlerim hem de gelinliklerim olsun istedim. Yani tasarımdaki modelin nasıl sonuçlandığını da görmek adına çok güzel bir etkinlik bence. Aslında e, evet, her gelinin kendine özel bir hikayesi var ama hiçbiri de standart değil. Kimisi kişinin tarzından gelebiliyor. Kimisi hiç, bazı gelinlerimizin aklında hiçbir şey yokken bizim modellerimizi giyip e, ilerliyoruz. Kimisinin yakasını, kimisinin eteğini, kimisinin kolunu beğenip bir kombin yapıp tasarım yapıyoruz, çiziyoruz. Daha sonra onu dikiyoruz. Bazen e, benim gördüğüm bir çiçeğin yaprağından bile gelinlikte bir detay oluşabiliyor. Bilmiyorum, bazen dediğim gibi bir binadan bile etkilenebiliyorum. <laughs> Bazen doğadaki herhangi bir şeyden, yani birçok şeyden, standart değil, sabit değil. Bazen de kalemi elime aldığımda şekilleniveriyor doğaçlama. Bence ama doğaçlama, yani bu şekilde gitmesi daha özel hissettiriyor. Yani bir standardı olmadan, bir bas kalıbının içine girmeden. E, mutlaka her gelinliğimde geleneksel küçücük bir ayrıntı da olsa yer veriyorum. Çok severim geleneksel E, detayları, esintiyi. Gelin adaylarımızdan gelen tepkiler de bu doğrultuda çok hoşuma gidiyor gerçekten. Bazı gelinliklerim e, direkt full geleneksel olabiliyorken bazı gelinliklerim de modern olup e, çok küçük de olsa geleneksel bir e, dokunuş yapıyorum. Mutlaka full modern bir gelinliğim yok diyebilirim. Mutlaka bir geleneksel dokunuş oluyor. Ya bir dantelinde ya bir modelinde bohem tarz, e, vintage tarzda, Fransız e, tarzda gelinliklerim daha çok. Ziyaretçilerden gelen tepkiler e, şimdiye kadar çok güzel. <laughs> Geleneksel ve vintage detaylar daha çok dikkat çekti. E, alışılmışın dışında daha moda olan detaylar değil de hiçbir zaman modası geçmeyecek detaylar daha çok gelinliklerimde e, kullandığım için en çok dikkat çekici e, detaylar bunlar oldu. E, her gelinlikte ayrı bir detay var. Her detayda da ayrı bir hikaye e, bulabilirler bence. E, çünkü tasarım öğrencisi mutlaka bir şeyler gördüğünde farklı şeyler çıkarabilirler. Genç tasarımcılar e, her gelinlikteki farklı detaylardan bence kendi hikayelerini oluşturabilirler. Bence ideal gelinlik diye bir şey yok. Her e, geline göre, kişiye göre, tercih sebeplerine göre e, ya da mekana göre her şekilde değişebilir en ideal gelinlik. Yani bir kır düğününde kesinlikle çok abartılı bir gelinlik giyilmemeli. Ya da bir salon düğününde, e, balo salonunda kesinlikle Helenistik tarzda uçuş uçuş gelinlik giyilmemeli. Bu tarz faktörlere göre ideal gelinlik seçilir. Ve en önemlisi kişinin içinde mutlu hissettiği, rahat hissettiği gelinlik en ideal gelinliktir tabii ki. Evet, bu Yalova için bir başlangıç bu sergi. Birçok şey, birçok konsept düşünüyorum. Şartlar uygun olduğu takdirde çok daha kapsamlı projeler var aklımda. İnşallah gerçekleştirdiğimde sizler de göreceksiniz. Elif, <laughs> benim için başlangıçlar çok kıymetlidir, çok değerlidir. Elif de öyle gerçekten. Bu sergimin adını da Elif koymamın sebebi buydu zaten. Bundan sonrası da Elif gibi böyle aksın gitsin hayatımızda. <laughs>